Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 2. dönem 2. yazılı sorularla birlikteyiz. Birinci sorumuz, karşımızdaki insanın kişiliğini hedef alan konuşma biçimidir. İletişim engeli oluşturur. Yargılar, suçlar ve eleştirir. Verilen açıklama hangi iletişim biçimine aittir? Bu iletişim biçimine uygun örnek bir yazınız. Sen dilidir arkadaşlar ve suçlayıcıdır. Yani sen böyle yapıyorsun, sen şunu yapıyorsun, sen bunu yapıyorsun gibi sürekli suçlayıcı ve karşıdakiyle iletişim engeli oluşturuyor. Soruda da belirttiği gibi. Buna örnek, sürekli derse geç kalıyorsun. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. İkinci sorumuza geçelim. İkinci soru, yukarıda verilen gelişmelerin hangi padişah dönemine ait olduğunu karşılarına yazınız demiş. Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren padişahtır. Tabii ki Fatih Sultan Mehmet'tir arkadaşlar. Özellikle Karadeniz'de fethettiği yerlerle. B'ye bakıyoruz. Mısır'ı fethederek baharat yolunu ele geçiren padişahtır. Bu da Mısır tarafına seferler düzenleyen Yavuz Sultan Selim'dir. Akdeniz'i Türk Gölü haline getiren padişahtır. Bu da yine yaptığı fetihlerle birçok başarı kazanan Kanuni Sultan Süleyman'dır arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazıp sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru. Eğitim görmüş ve yetenekli kişilerin çalışma ya da fırsat azlığı gibi nedenler yüzünden kendi ülkesinden başka bir ülkeye yerleşmesiyle meydana gelen göçlerdir. Verilen açıklama hangi göç türüne örnektir yazınız. Beyin göçü diyoruz arkadaşlar. Özellikle ülkemizde son yıllarda maalesef fazla görülmeye başladı. Okumuş ve nitelikli insan gücüne sahip insanların ülkemizi terk etmesine beyin göçü diyoruz. Hemen şuraya yazalım. Dördüncü soru. Matbaanın icadının bilimsel gelişmelere nasıl bir katkısı olmuştur? İki örnek veriniz. Ben ikiden fazla yazayım. Siz aklınızda kalanları buradan seçip yazabilirsiniz. Öncelikle bilimsel gelişmelerin yolu açılmıştır arkadaşlar. Sonrasında insanların bilgi ve kültür düzeyi artmıştır. Çünkü matbaa ile bilimsel eserler daha fazla basılmaya başladı. Bu da birçok insana ulaşmasını sağladı arkadaşlar. Önceden fazla olmadığı için her insan buna sahip olamıyordu. Yani bu kitaplara ya da basılan eserlere diyelim. Fikirlerin hızlı ve kolay yayılmasını sağlamıştır. Yine kitaplar ve gazeteler yoluyla bu olmuştur. Kitap basımı kolaylaşmış, kitaplar ucuzlamıştır. Böylece bilgiye ulaşmak daha da kolaylaşmıştır. Ben bu şekilde yazdım arkadaşlar. Sizin de aklınıza gelen şeyler varsa ekleme yapabilirsiniz. Beşinci soru. Sanayi inkılabı ile üretimde insanların sosyal ve ekonomik hayatında nasıl değişiklikler olmuştur yazınız. Makine gücüne dayalı seri üretime geçildiği için arkadaşlar mallar daha da ucuzlamıştır. Demir yolu, buharlı lokomotif, buharlı gemi, otomobil, telgraf gibi araçlar uzak mesafeleri yakınlaştırdı. Nüfusun kentlerde toplanmaya başlamasına neden oldu. Fabrikaların açılmasıyla üretilen ürün miktarı arttı. Çekirdek aile yaygınlaştı.
Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. 6. sorumuza geçelim. 6. soru, vakıfların kurulmasındaki temel düşünce nedir? Yazınız. Vakıfların kurulmasının sebebi öncelikle yardımlaşma ve dayanışmadır arkadaşlar. İnsanların ihtiyaçlarını karşılama, Allah rızasını kazanma, topluma faydalı olma gibi kurulmasının sebepleri vardır arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazabiliriz. Sonraki sorumuza geçelim. 7. soru, Osmanlı'da idari ve askeri kadronun yetiştirilmesi için kurulan eğitim kurumu demektir. Açıklaması verilen eğitim kurumunun adı nedir? Yazınız demiş. Bunlara Enderun mektepleri deniyordu arkadaşlar. Şuraya yazalım. Kısaca Enderun mektepleri. 8. soru. Genel ağ üzerinden yapılan alışverişe e-ticaret denir. E-ticaretin faydalarına ve zararlarına birer örnek veriniz demiş. Ben birkaç tane söyleyeyim. Siz bunlardan seçip yazabilirsiniz. Örneğin faydalarını anlatacak olursak, mağazaya gitmeden alışveriş yapabiliyoruz. Bu da birçok şeyden bize tasarruf sağlayabilir. Örneğin işte yola gitmek için benzin parasından vesaire. Yine başka bir faydası, seçenek çok oluyor arkadaşlar. Bir mağazaya gittiğinizde mağazanın içinde fazla seçenek olmayabilir. Ama e-ticaret yoluyla daha fazla ürüne ulaşabiliyorsunuz. Zararlarına gelince ürünü deneme şansımız yok. Ya da bize gelirken kırık gelebilir ve bu bizi bayağı bir uğraştırabilir. Bu gibi zararlar da olabilir arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. Sonraki sorumuza geçelim. 9. soru. Demokrasi nedir? Ülkemizde hangi demokrasi çeşidi uygulanmaktadır? Yazınız. Demokrasi insanların yönetime doğrudan doğruya ya da seçtikleri temsilciler vasıtasıyla katılma biçimidir. Bizim ülkemizde görülen ise temsili demokrasidir arkadaşlar. Son sorumuzun cevabını da bu şekilde yazdıktan sonra yazılı çözümlerimizi burada bitiriyoruz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.